Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü videomda demiştim, direksiyon dikimini yaptırdım. Ee, yapıldıktan sonraki ise e, son halini göstermek istiyorum. Şöyle e, alkantara görünümlü e, derimsi bir kumaştan dikim yaptırdım. Şöyle e, gözenekler var. Delik delik görüyorsunuz şöyle. E, bunu, bunu tercih ettim ben. Bunun bir de düz olanı vardı. Bu hoşuma gitti. Ben bunu yaptırdım. Ee, istediğiniz renge göre de dikiş ipini seçebiliyorsunuz. Ben mavi seçtim. Ee, döşemeci de. Ee, şöyle görüyorsunuz. Güzel, şık oldu. Yani temiz, hem daha yumuşak, yani bir hissi var. Ee, önce bir, te, bir şüphelerim vardı işte arkadaki parmaklar için olan girinti çıkıntıların olmayacağı konusunda. Ama onlar da sıktığı için e, parmak hassasiyeti için de güzel bir şekilde oldu. Burada eki var işte.
Dikiş iplerini sıkıca yapıyorlar ki işte çıkma olmasın ya da yırtılma olmasın gibisinden. Görüyorsunuz dikişlerini. Şöyle güzel bir direksiyon dikişi yapmış. Yani aracın rengine göre de kendiniz ayarlayabiliyorsunuz tabi. Seçebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ben işte kullandım döşemeciden çıkınca. Güzel, hissiyatı güzel yani trafikte falan kolunuz elinizi yani ağrıtmıyor. Yani ağrıtmıyor derken güzel bir yumuşak bir dokusu var. Daha keyifli bir sürüşü hissettiriyor. Yani güzel oldu. Ee, bunu da böyle bir videoya almak istedim. Siz de uygulatabilirsiniz. Ee, yeni videolar inşallah kanalıma gelecek. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Ee, tabii ki bu videoyu beğendiyseniz, yani izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İnşallah yeni videolar aracıma yapacağım. İleriki dönemlerde e, koltuk kılıflarımı da değiştireceğim. Onu da videosunu en kısa zamanda paylaşmış olacağım. Hepinize saygılar, sevgiler. Kanalıma abone olun. İyi günler.